Ya içme be sebati artık, içme be evladım. Şu haline bak ya, ayakta zor duruyorsun, perişan, acınacak bir vaziyettesin. İçme. Keyfimden mi içiyorum? Ne muslukmuş şerol? Neşemden mi içiyorum ben bu boku? Ne oluyor ya? Üzüntümden içiyorum. Niye üzülüyorsun oğlum sen? Evladım söylesene para sıkıntın mı var, borcum falan mı var ya? Bir sağlık problemi falan mı var oğlum? Zikler yok bir şey, domuz. Ya Mustafa sen benim iyi arkadaşım olduğunu söylüyorsun. Dünyada en çok beni sevdiğini söylüyorsun. Söylesene bana derdin oğlum. Niye üzülüyorsun? Kime üzülüyorsun? Senin için üzülüyorum. Benim için mi üzülüyorsun? Senin için. Benim neyim için üzülüyorsun oğlum? Olur mu? bu. Ha? A dava yapılır mı? Lan bu. Allah Allah. Evladım kim? Ne yapmış bana ya? Sana bir şey söyleyeceğim. Metin ol, sen Söyle bakalım, merak ettik. Allah Allah. Biricik karın, He. sevgili karın, Rıfkiye hayatın Neriman seni aldı diyor. Ne diyorsun lan sen? Aa. Hem de en yakın bir aldı aldatıyor taktı. Ben takmadım. Sen taktın. <laughs> Aslında benim senin karınla yatmış olmam hiç önemli değil. Anlamadım. Senin gibi bir adamın karısıyla yatmak benim için şereftir Şenol. <laughs> <laughs> Oo. <laughs> <laughs> Ama bir inek tutar da kafası kıyarken bunu sana anlatır da ne yaparım diyorum. <laughs> o zaman o zaman ben senin yüzüne nasıl bakarım ya? Bana bak Sebati, akıl sıra şaka yapıyorsun ama artık bu eşek şakasını geçti yani felaket oldu lan bu. Eşekler gibi sevişiyoruz benim bana. <laughs> senin yanında gayet ciddi, sizli bizli numarası yapıyor. Sen yokken canım hayatım olmak mı olacak? Vay kahpe var! Sinirlenme, sinirlenme, seni de seviyor karı, seni de seviyor. Her buluşmamızda Muhakkak adım geçiyor. Allah Allah. Kulakların için ne oluyor mu? Bıktım ondan artık. Senden. <laughs> ne diyor biliyor musun bana? Bak ne diyor biliyor musun bana? Bak. Bıktım artık ben bu hayattan diyor. Çek beni bu hayattan diyor. Biz de hayatımızı yaşayalım diyor. Bak bak. İşte o zaman aslanlar gibi ben dikiliyorum karşısına. Şenolumuzu unutamayız diyorum. İyi dememiş mi? Vay kahpe var. Sen bozuldun sen. Sen bozuldun. Sen içme sen bozuldun sen. <laughs> Sikilsene de dokun yok, bozuldun sen. Baksana neler anlatacağım bak. Bırak şimdi Allah aşkına ya. Alışkına baksana Bırak neler anlatacağım. Öleceğiz şimdi gülmekten bak bak. Geçen gün ne diyor? Biliyor musun bana? Seninki yatakta Allah. Bak bak, alışkına bak şimdi. Bak bak. Bak şimdi bak bak. Sen diyor bana, sen diyor bana... ...Şenoğlu diyor, benden çok seviyorsun diyor. Bak, bak. O Rus bu ya, bak, bak. Ortada da fol yok, yumurta yok. Bizi birbirimize düşürecek, bak. Ulan nasıl fol yok, yumurta yok? Daha ne olsun be? Daha ne olsun be dedim. Daha olsun be dedim. Kenan benim canım, diğerim dedim be. Arkadaşım, kardeşim dedim be. Öldesin ölürüm dedim be. Böyle yüzü koyun yatıyor kafe. Poposuna bir tane. Böyle titriyor ben be, ben. sus! Ben onun ağzının payını verdim, Sen Ulan ben namussuz diye sana söylüyorum be. Bunca yıllık arkadaşımsın. Utanmadan seni herkesten, her şeyden çok severim diyorsun. Seni harimi ismetimi almışım. Mazi'de sana neler yapmışım. Gözüne dizine dursun be. Mazi'yi hatırlatma bana Şenol. Mazi kalbimde mi yaradır benim Şenol? Niye ağlıyorsun lan eşşol eşek? Ben ağlıyor muyum? Allah Seni ağla! Akıl Bana bak. A al Bana bak Sebahati burası yeri değil. Başka bir yere olsa alırım ayağımın altına. Ağzını burnunu dağıtırım senin ama. Akıl... Siktir bir gizli Yok öyle hikaye. Yok öyle hikaye. Seni bu durumda bırakıp bir yere gidemem ben. Ben kötü bir dostuyum ben. Ben arkadaş canlısıyım ben. Yok öyle hikaye. Yazmıyor öyle benim kitabımda öyle. Yazmıyor. Hem herifin karısını şey yapın, bırakın diyor böyle. Bırakın bu karıyı Şihan oğlum. Bırakın bu karıyı anam. Bu karıdan sana hayır yok. Zaten çirkin karının biri. Ulan nerede senin birinci karın Leman be, ne karı <laughs>